Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Sadece 8 dakikada hem sizi maça hazırlayacağız hem de önemli transfer gelişmeleri var. Galatasaray istiyordu. Fenerbahçe devreye girdi ve Fenerbahçe'nin yeni transferi yarın İstanbul'da olacak bir transfer hamlesi. Yine bir Wonderkid. Bununla ilgili de bilgi aktaracağım. Hemen sizi 8 dakikada bu videoyla buluşturacağım. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Evet, Midtjylland maçından bir başlayalım. Midtjylland maçında teknik direktör Thomas Berg 4-4-2, 4-3-3 gibi oynuyor. Orta sahayı genelde bir fazla tutan bir teknik direktör. Osorio ve Aral Şimşir önemli kozları. Osorio'nun Danimarka Ligi'nin en iyi oyuncusu olduğunu söyleyelim. Kontratağı çok etkili kullanıyorlar ve özellikle de duran toplarda dikkat edilmesi gereken bir rakip ve özellikle top kullanırken kendileri çok becerili değil ama Fenerbahçe top kullanırken yapacakları baskılarla top kazanımını gerçekleştirecekler. Yani hataya zorluyorlar. Çok uzatmayacağım. Böyle bir özelliği var. Yani boş bir takım olmadığını net bir şekilde vurgulamam gerekiyor. İrfan Can, Djiku Çağlar Yusuf, İsmail Szymanski, Fred Mert Hakan, İrfan Can, Tadic ve önde En Nesyri'li bir kadro bekliyorum. Amrabat ve Osayi Samuel cezalı. Hakem Godinho, ondan da bahsedelim. Fenerbahçe'nin 2 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyetle 9 puanı var. 23. sırada. Midtjylland'ın 3 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyetle 10 puanı var ve 19. sırada yer alıyor. Bu hızlı girişi yaptık. Sonrasında biraz diğer konulardan bahsedeceğim. Nereden bahsedeceğiz? Dedik ya, hiç beklemeden 8 dakikada bitireceğiz videomuzu. Independiente'den 18 yaşındaki sol açık Kenny Arroyo Fenerbahçe'nin gündemine girdi. Bir wonderkid daha. Şimdi bir tane öbürküsü kim diyeceksiniz? Onu zaten size anlatacağım. Porto'da istiyor oyuncuyu. Cesar Luis Merlo, Ekvadorlu oyuncunun Fenerbahçe'ye yakın olduğunu yazdı. 48 maç 6 gol 8 asistle oynuyor. 4 milyon euro gibi bir güncel piyasa değeri var. Yani zaten bu oyuncuları hemen buralarda alamazsanız ondan sonra 10 milyon, 12 milyon, 15 milyon eurolara çıkıyor. Bunu özellikle söylememiz gerekiyor.
Fenerbahçe mi Porto mu? Tabii oralardan gelen oyuncular önce bir Portekiz yapıyorlar. Yani umuyorum ve diliyorum ki bu kez öyle olmaz. Hemen devam edelim. Milan Skriniar imzayı attı. Ya nasıl oldu da attı derseniz çok net. Xavi Simons Leipzig'e satılınca kiralık sözleşmesi kontenjanı açıldı ve Milan Skriniar'la Fenerbahçe sözleşme imzaladı. Sezon sonuna kadar kiralık olarak imzaladı. Onu söyleyelim. Üçüncü Slovak oyuncu, onu da vurgulayalım. Sezona 8 transferle başlayan Fenerbahçe kış transfer sezonunda böylece 3. imzayı gerçekleştirdi. Diego Carlos ikincisi, Talisca ve üçüncüsü de Milan Skriniar oldu. Hemen yine devam ediyorum. İsmail Yüksek için Marsilya 10 milyon euroluk bir teklif yaptı. Ama Fenerbahçe bırakmak istemiyor. Hatta Fenerbahçe bir yıl uzatarak 2027'deki sözleşmesini bir yıl uzatarak 50 milyon TL maaş vermek istediğini açıkladı. Bu da işin bir başka önemli noktası. Bunu da vurgulamak istiyorum. Fenerbahçe'den bir bomba transfer gelişmesi daha diyelim. Nedir bu bomba transfer gelişmesi? Fenerbahçe Evren Eren Elmalı'ya talip oldu. Şimdi sol bekte bir arayışı var zaten. Szymański'yi oynattı hoca, verim aldı. Acaba bir yerli oyuncuyla orayı tamamlayabilir mi diye düşünüyor. Muhtemelen 24 yaşındaki sol bek için biliyorsunuz 5 milyon euroya çıkması nedeniyle Galatasaray transferi askıda, sallantıda ama Galatasaray da yine talip, vazgeçmiş değil. Ama Fenerbahçe'de gündeme geldi. 21 maç 1 asistle oynadı. 4 milyon euro güncel piyasa değeri var. 2027'de de 2027'ye kadar sözleşmesi var. Evet, Ognyen Mimovic gerçekten de bir sürpriz bir gelişme olarak karşımıza çıktı. Şimdi onunla ilgili de birkaç küçük bilgi vermeye çalışacağım size. Ognyen Mimovic nereden çıktı? Bir anda sürpriz bir şekilde karşımıza çıktı. 2004 doğumlu bir oyuncu ve şöyle söyleyelim, Mourinho istedi, Tadic işi bitirdi, öyle vurgulayabiliriz. Gerçekten Mourinho'nun bizzat devreye girdiği oyunculardan bir tanesi. Şöyle vurgulayabiliriz. Ben size biraz oyuncuyla ilgili bilgi vereyim. Hem savunma hem de hücum yönünde aktif bir özelliği var. Modern futbolda bek oyuncularından beklenen çift yönlü oyunu oynayabiliyor. Böyle bir özelliği var. Ve şöyle de söyleyelim. Uluslararası Spor Çalışmaları Merkezi Aralık ayında en değerli sağ bekler sıralamasında 13. sırada onun ismine yer verdi. Onu söylerim. Tabii ki genç bir oyuncu olduğu için Arkaya adam kaçırma gibi tehlikeli işler yapabiliyor. Ama şunu da söylemem lazım. Benim izlediğim Mimovic'ten size birkaç tane not çıkarmak istedim. Hemen onları söyleyeyim. Temaslı oyunu seviyor. Bu bizim ligimiz için önemli bir gelişme. Pas arası yapabiliyor. Hücum ve savunma geçişlerinde etkili. Yani hücuma çıkıyor. Rakip ceza sahasına koşular atan bir oyuncu. Bu da yine çok önemli bir avantaj. Adam eksiltme becerisi çok önde. Bir kere hızı var bir savunma oyuncusu olarak. Driplingçi bir oyuncu aynı zamanda. Yani driplingle top taşıma becerisi var. Ve içi dışa çalımlar atabiliyor. Bu da belki de en önemli avantajlarından bir tanesi. Hemen şunu da söylememiz lazım. Ayaklarının da temiz olduğunu vurgulayalım ama zaman zaman gençliğinden kaynaklı olarak konsantrasyon hataları, adam kaçırma gibi kayıplar yapabiliyor. Top kayıplarında Osayi Samuel'in gerisinde, onu da özellikle söyleyeyim, yani daha fazla Osayi Samuel'den top kaybediyor. Bu da yine söylediğimiz gibi gelişimini tamamlaması gerektiren bir durum. Peki Osayi Samuel'de durum ne? Osayi Samuel ile ilgili iki tane durum var. Bir tanesi hemen devre arasında gitmesi ki Crystal Palace'la pazarlıklar yapıldı. Hatta şöyle söylüyor: Crystal Palace Fenerbahçe'nin vermediği parayı da verecek. 3 yıl için 6 milyon euro, yıllık 2 milyon euro gibi bir teklifti. 2,5 yıl için, 3 yıl için 2,5'tan 7,5 istemişti. Sport Witness'a göre Crystal Palace'la artık transferde çok yakınlaştılar diyor. Böyle bir özellik var. Peki onun dışında transferle ilgili gelişmeler deyince bu gece tabii bir Avrupa gecesi olması nedeniyle onun dışındaki haberleri sonra vereceğiz. Sadece Talisca ile ilgili onları üzen, Suudi Arabistan'ı üzen bir haber var. Gazeteci El Sehik diyor ki Talisca'nın kalacağını umuyorduk. Çünkü seçkin bir oyuncu, harika yeteneğe sahip. Ayrıca Cristiano Ronaldo'da da bir takım sıkıntılar yaşanmaya başlamışken Talisca'yı vermek büyük bir hataydı diyor. 8 dakikada özetlemeye çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.